Evet, programımızın Haberiniz Var mı bölümündeyiz. Haberiniz var mı? Bu hafta deprem haftası. Evet, bana olmaz, bir daha olmaz demeyelim. Evim kayalıkta, müteahhit üst katta oturuyor demeyelim. Daha yakın zamanda yaşadığımız büyük acımız Van'ı unutmayalım, depremi unutmayalım, unutturmayalım. Bu çok önemli bir konu. Bu haftada deprem haftası. Eğer sizin D A S K sigortanız yoksa, yani eviniz için yaptırdığınız doğal afet koruma sigortası yoksa, buna da D A S K diyoruz. Bunu da programımızda işlemiştik. İlerideki programlarda da devam edeceğiz söylemeye. Bunu acil olarak yaptırın. Bütün ev sahiplerinin yaptırması gerekiyor. Ve şunu söylemek istiyorum. Büyük acılar yaşadığımız ve hala unutmadığımız Van depreminde elli milyon T L'nin üzerinde E, para geri vermiş D A S K olarak. Yani hani o ödediğimiz paralar bir yere gitmiyor. Bu e, bize geri dönüyor. Bir de böyle deprem olursa aman zaten bütün dünya çöker, biz mi hayatta kalırız demeyelim. Görüyorsunuz birçok kişi e, ne güzel hayatta e, yaşıyor, tutunmaya çalışıyor ve onların da e, bu D A S K'tan aldığı paralar var. Ne kadar ödüyoruz? yüz metrekarelik bir ev için, betonarme bir ev için ortalama aylık on iki buçuk liraya D A S K yaptırabiliyoruz. Aman D A S K'ımızı yapalım, bunu ihmal etmeyelim, depremi de unutmayalım, unutturmayalım.